Arkadaşlar tekrardan hepinize merhaba. Şimdi bir önceki derste ne yaptık aslında? Karşılaştırma aslında relational operatörlerin hepsini, yani ilişkilendirme operatörlerinde aslında burada işte büyüktür, küçüktür, eşittir ifadelerin hepsinin overload etmiştik burada. Operatör overloading'le. Şimdi geldi sıra neye? Şu artı, eksi, çarpma, bölme şu işlemlere. Şöyle alıyoruz bunları yine. Her zamanki gibi. Şimdi bunları aldık. Aldıktan sonra şöyle yapalım. Şu ilkinden başlayalım. Şunları da yorum satırına alalım. Şimdi bakın. İlk ne yapmamız gerekiyor bizim? Bir kere şunu sint'in operatörü olduğunu bir verelim. Bu zaten doğru olması lazım. Bu şekilde olması gerekiyor. Şimdi sint'in içerisinde özel bir durum var. Bu nasıl bir şey? Bakın. Burada mesela gideceğiz. İki tane operatör içerisinde A artı B mesela sint'in elemanları olsun. Sint türünden aslında nesneler olsun burada. Instance'lar olsun. A artı B bakın burada. Referansa geri dönemiyor. Neden dönemiyor? Çünkü aslında bakın dikkat edin. Bu ifadeyi derleyici nasıl görüyor biliyor musunuz? A nokta operatör artı B olarak geri dönüyor. Şimdi ama siz bu A artı B'yi yaptığınızda dikkat edin bakın siz bunu bir şeye eşitliyorsunuz aslında. Eşittir C gibi bir ifade yapıyorsunuz. Şimdi A nokta operatör artıyı siz burada verdiğinizde referansa geri dönemediği için, yani aslında nesnenin kendisine geri dönemediği için, yani A artı B'yi çalıştırdığınızda eğer siz bunları A'ya toplamak istiyorsanız referansa geri dönebilir. Ama bu A'yı değiştirmeden bu toplama işlemini yapıp C'ye atamak istiyorsanız zaten, ki bunun örneğini daha önce yapmıştık. Bizim ne yapmamız gerekiyor? Bir nesne yaratmamız gerekiyor. Şimdi bakın burada biz dinamik bir nesneye bunu dönebiliriz. Ama bunları kimin delete edeceğini, yani aslında kimin kaldıracağını bizim gerçekten araştırmamız, gerçekten yapmamız gerekiyor. Bunları bulmamız gerekiyor. Eğer ki bakın statik ömürlü nesneye biz geri dönersek burada zaten o nesneyi yaratmış oluyoruz içeride. Yani burada bakın bizim statik nesnemizden geri dönme işlemi yapacağımız için aslında burada yer ayırmak zorunda kalacağız. O yüzden bakın bu işlemleri yaparken ne yapın biliyor musunuz? Ya burada geri, değere geri dönün. Şöyle m val bunun this'in mval'i arttı r nokta mval, ya buna geri dönün ya da gidin bunun nesnesini burada oluşturun. Sint türünden mesela bunu oluşturun. Ama bu sint türünden oluşturduğunuzda mval artı r nokta mval'i buraya ekleyin ve bu yeni nesneyi buraya geri dönün arkadaşlar. Şimdi bakın burada mval artı r mval aslında integer türünden sayılar. Ama siz bunu integer yaptığınızda sint'e geri dönerseniz bu sint'i zaten bununla initialize ediyor arkadaşlar. O yüzden ama bunu neden yapıyor? Şundan dolayı yapıyor. Tamamen sebebi bu. Yani sint'e geri dönüyorsunuz burada ama onu yapmak istediğinizde gerçekten bunu yapmak zorundasınız. Başka şansınız yok yani.
O yüzden bakın, biz mesela bu ifadenin içerisinde mval artı r nokta mval yazdığımızda mesela şuraya geliyorum. Cout'un içerisine bakın artık ne yapalım? Şunları şöyle bir yorum satırına alalım. Şöyle koyalım. Hı. Mesela sallıyorum. Ee, burada sint türünden bir z nesnesi oluşturayım ben. Şöyle. Bunun overload'u var mıydı bir bakayım. Ben ne olarak yapmışım bunun? Sint'in kendisinin definition'ı int val eşittir sıfır olarak vermişim. O yüzden bakın hiçbir şey yazılmadıysa bu z sıfır değeriyle başlıyor burada. Z diyorum bakın burada eşittir diyorum. Eşittir dedikten sonra burada x artı y ifadesini ben buraya koyabiliyorum. Peki eşittir'i overload ettim mi ben burada? Bir ona da bakalım da arkadaşlar gerçekten. Eşittir'i burada overload etmedim. O yüzden bakın type conversion yapacak burada bu. Tamamen. Ve ben burada cout'la gideyim. Ee, z diyeyim. <clears throat> Ve z'nin değerini buraya yazdırayım. Şimdi bakın ben buraya z yazarsam z'nin içindeki değeri alacak. Çalıştırıyorum bunu. Bakın z'yi elli olarak aldı. Ama bakın burada ne yapıyor biliyor musunuz? Bakın burada eşittir işlemini gidiyor bunu conversion'la yapıyor. Yani bu atama operatörünü siz buraya verdiğiniz için yapıyor. Bundan dolayı. İkincisi x nokta operatör artı y'yi burada verdiğinde bakın bu ifade neye geri dönüyor? Sint'e geri dönüyor. Ama bakın bunların değerleriyle dönüyor. Ama burada da conversion constructor aslında kullanıyoruz. Bunun içerideki, içerisindeki yapıyı kullanıyoruz. O yüzden bakın şöyle bir şey yaptığımda da aslında bu kod çalışacak arkadaşlar. Ama değeri gidip kendi içerisinde cast edebildiği için aslında burada herhangi bir sıkıntıyla biz karşılaşmıyoruz. Bakın derleyici size bunu halleder. Ama bakın burada bir tane dinamik nesne yaratacaksanız kesinlikle şunu yapın. Bu dinamik nesneyi yarattıktan sonra bakın bu dinamik nesneyi yarattıktan sonra gidin direkt bunları delete etmeye çalışın. Şu an ben bunu yapıyor muyum? Yapmıyorum ama değer olarak döndüğüm için yapmıyorum. Ve conversion constructor aslında burada kullandığım için yapmıyorum. Çünkü değerleri bu şekilde initialize edebiliyorum. H P P'nin içinde tanımladığım formlardan dolayı arkadaşlar. Şimdi bakın bunun aynısını şöyle alıyoruz. Buraya koyuyoruz. Sint'in bu sefer operatör eksisi olsun burada. <clears throat> Burada hiç şey yapmayalım. Direkt mval eksi r nokta mval yazalım. Şey yapmamıza gerek yok. Böyle bir şey yazabilirsiniz. Bu arada arkadaşlar bunun içerisine tek tek bu işlemleri de yazabilirsiniz. Zaten operatör overloading yaptığında burada eksi değerini biz buraya verdiğimiz için integer'dan da bu değeri çıkarıyor. Integer işlemi üzerinde bunu yaptığı için aslında burada overload etmek zorunda kalmıyor kendini. Yani bunları tek tek de yazabilirsiniz. Sallıyorum işte burada int result deyip işte atıyorum şöyle. E, result'a gidip burada mval eksi r nokta mval de yazabilirsiniz ve bu result'ı geri döndürebilirsiniz. Ama bu yani şunu şu şekilde return yazmak sizin profesyonel olduğunuzu gösteriyor arkadaşlar. Yani bu kodları yazmayı bildiğinizi, bunun dilini anladığınızı aslında burada detaylı bir şekilde gösteriyor arkadaşlar. Bu yüzden aslında böyle idiomlar göstermeye çalışıyorum size. Şimdi bakın. Önce aslında gidip şöyle yapalım. Şu bölü işlemini bir alayım. Önce bir bölü işlemiyle başlayalım burada. Bölü işleminin içerisinde arkadaşlar sint'in operatörüne gidelim. Burada ne yapalım arkadaşlar? Şöyle bir e, return yazalım. Bu return içerisine sint'e geri dönen. Bu sefer farklı kullanıyorum bakın. Mval'in bölüsü r nokta mval'in bölüsünü buraya koyuyorum. Bu integer olduğu için sorun çıkaracak. sıfır bir olacak ama önemli değil bizim için aslında. Yani bu değeri de aslında çözebiliriz arkadaşlar ama double türüne çevirmemiz gerekiyor. Bizim cast etmemiz gerekiyor. Aynı şekilde bakın çarpma operatörü içinde burada şöyle geliyorum. Sint'e geri dönen ve sint'in operatörü olan bir kod yazıyorum ve return diyorum burada. Sint yine her zamanki gibi mval çarpı r nokta mval oluyor. Şimdi tabi bu mval neyin mval'i arkadaşlar? This'in mval'i. Hiçbir farkı yok aslında bunu yazmak. Bu neyin mval'i? Bu da this'in mval'i oluyor arkadaşlar. <clears throat> This ne? Hangi operatör yükleniyorsa onun değeri oluyor. Örneğin bakın bunları detaylı yazıyorum ama hani kesinlikle yanlış anlamayın. Bunu çok iyi anlamanız için yapıyorum. Bakın şu a eksi b işleminde burada biz ne yapıyoruz aslında biliyor musunuz? A nokta operatör b'yi buraya veriyorum. Nerede? Eksi ifadesinin içerisinde. Ve bakın burada A ne? A this, B ne? B de R. Referans değeri bakın. Bunu kesinlikle yanlış anlamayın. Şimdi operatör çarpıyı da koyduk buraya. Gidelim bunları bir deneyelim bence. Şimdi int z'nin içerisinde bunu yapmıştık. Ee, z'ye gidelim burada. X çarpı y'yi atayalım. Ve bunu tekrardan bir yazdıralım. Ben sıra sıra yazdıracağım bunları. Şöyle geliyorum. Şuraya da bir kopya atayım. Şöyle. Ve bunu çalıştırıyorum. Bakın biri altı yüz çıktı. Sallıyorum. Şunu alalım. Operatörlerin içerisinde. Şöyle. Bakın bunlar class olmasına rağmen bölü işlemi yapabiliyorum. Çarpma işlemi yapabiliyorum. Buraya istediğim notları koyabilirim yani arkadaşlar. Hiçbir farkı olmaz bunun. Yani mesela bakın buraya return etmeden önce cout deyip mesela operatör Çarpı is calling diyebilirim. Bunun içerisine dinamik hafıza bölgesi açabilirim. Bakın, biz sınıfları kullandığımızda dil ne kadar güzel bize aslında özellikler veriyor arkadaşlar. Tabi burada cout'u ben burada yazdığım için bu cout'lar neyin cout'u? S T D'nin cout olduğu için bunlara gideyim S T D yazayım. Çözünürlük operatörüyle bunlara ulaşmam gerekiyor bakın. Bunun içerisinde. Çalıştıralım mesela bunu. Bölü işleminin içerisine bakın burada. Operatör yıldız is calling ifadesi burada çıkıyor. Şimdi e, operatör yüzde işareti de var burada. Yüzde de aslında arkadaşlar bir şey değişmiyor. Alıyorum bunu bakın. Şöyle. Hı. Sint türünden şöyle alıyoruz. Sint diyorum. Çözünürlük operatörü. Ve buraya geliyorum. Buraya ne diyeceğim arkadaşlar? Return diyeceğim. Sint. Yine hangi değer? M val'in yüzdesi. Neye göre? R M val'in yüzdesine göre arkadaşlar. Direkt bu olacak. Şimdi arkadaşlar bunu da bitirdiğimize göre şunlar bitti. Display const'u daha yazmadık. Onu en son yazalım. Heh. Artı eşit, eksi eşit, çarpı eşit, yüzde eşit, bölü eşit ifadelerine bu sefer gelelim. Şöyle şunları alalım. Bakın bunlar artık referansa geri dönebiliyor. Şöyle alıyoruz. Şöyle koyuyoruz. Tamam. Tabi bunlar referansa geri dönüyor ama sint'in şöyle ifadesiyle dönecek. Şimdi bunlar neden referansa geri dönüyor arkadaşlar? X artı eşit y diyelim mesela burada. Bu işlem aslında nasıl bir işlem? X eşittir x artı y. Yani bakın ben burada x nokta operatör artı eşit ifadesini y olarak buraya koyduğumda, ki bu ifadelerin hepsi birbirinin aynısı bakın burada. Derleyici bunu bu şekilde görüyor. Operatör artı eşiti koyduğumda zaten ben bunun neyini update yapıyorum? This'ine update yapıyorum. Bunun this'i ne? X. E bunun r'si ne? Y. Değil mi? O yüzden bakın ben this'i zaten burada artı işlemine soktuğum için, yani aslında x'in içerisine değer atadığım için benim burada yeni bir nesne yaratmama gerek yok. Ama bir nesnenin referansına geri dönebilirim ben artık burada. Neye? X'e geri döneceğim burada. X'i verdim çünkü. Yani this'e ben burada geri dönebilirim aslında artık. Çünkü nesnenin kendisini update yapıyorum burada. Şimdi buraya geliyorum. O zaman ben mval'e artı eşit artı nokta mval'e ekleyebilirim. Bu zaten default. Neyin aslında operatörü? Derleyicinin operatörü. O zaman ben return yıldız this'i burada geri dönebilirim arkadaşlar referansta. Bunu yapabilirim. Hatta yapalım. Hemen geliyorum. Şöyle.
Burada x'e gidelim. X artı eşit y diyelim. Ha, tabii x'i yazdırmadığımız için burada şey çıkmayacak. Şuraya x diyelim. Buraya da x diyelim. Hı. Şimdi çalıştırıyoruz. Bakın artı eşitin içerisinde elli yazıyor. Çünkü x otuz, hatta şurayı da düzenleyelim bir. otuz, y de burada y. Heh, tamam. Şöyle. Şöyle koyalım. Hı. Şöyle bir daha çalıştıralım bunu. <clears throat> Bakın elli değeri çıkıyor. Neden? Çünkü bakın zaten ben this'i burada parametre olarak veriyorum ya. Bakın şimdi dikkat edin. X operatör aslında ben ne yapıyorum burada? Artı eşit diyorum. Y diyorum burada. Bunu çağırıyorum aslında arkadaşlar. Bakın şimdi. Şimdi bununla bu birebir aynı. X nokta operatör artı eşittir Y birebir aynı arkadaşlar. Bu da elli oluyor. O zaman biz bunun aynısını niçin de yapabiliriz? Eksi eşittir içinde aslında yapabiliriz. Şöyle, nerede o? Eksi eşittir. Ama bu neyin ifadesi? Sint eksi eşit operatörün ifadesi. O zaman aynı mantık da burada olduğu için direkt hiç uğraşmıyorum artık. Şöyle koyuyorum. Sadece şuraya eksi eşit diyorum ve yıldız diyorum. Bunun içerisinde. Şimdi arkadaşlar bunları da aldık. Bunları aldıktan sonra şu çarpı eşit yüzde eşit ifadelerini de şöyle gidelim aslında, copy paste yapalım şuradan. Bu çarpı eşit için bunu koyacağım. Bölü eşit için şunu koyacağım. Yüzde eşit için şunu koyacağız. Ve bunların hepsini bitirmiş olacağız. Şimdi bakın. Burada diğer bir önemli konu. Ne vardı? Artı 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 eksi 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 vardı. Şunları alıyoruz bir. Şimdi bakın bunları artı artı eksi eksi de biz ne yapıyorduk aslında? X'i sağdan soldan arttırıyorduk ya da azaltıyorduk değerlerini. Şimdi şunlardan ben birini arttırayım. Şimdi bu referansa dönüyor. Neden? Zaten nesnenin kendisiyle alakalı aslında burada bir durum olduğu için biz burada referansa dönebiliyoruz.
Şu şekilde. Artı artı operatörünün içerisinde. Şimdi bakın bunu yaptığımızda direkt aslında idiomumuz ne? Artı artı ve return yıldız this oluyor arkadaşlar. Başka hiçbir şey yapmıyoruz. Peki eksi eksi yaptığımızda burada aynı mantıkla eksi eksi ifadesini buraya yazabiliyoruz. Bunları tabi deneyeceğim ama şimdi hepsini birden deneyeceğim. O yüzden şey yapmayacağım. Şimdi bakın burada bizim verdiğimiz operatörlerde post, yani aslında artı artı sağ tarafta ise bizim integer'la aslında bir yükleme yapmamız gerekiyor burada. Şu şekilde. Sallıyorum int olsun ve int'in içerisinde aslında bizim ne yapmamız gerekiyor? Parametresini sallıyorum. A gibi bir parametre olsun. Integer atamasını yapmak istediğimizde. Şimdi arkadaşlar buraya geldiğimde bir kere benim ne oluşturmam gerekiyor? Bir tane sint temp burada ve bunu yıldız this'le başlatmam gerekiyor. Neden? Çünkü bu temporary objeyi ben buraya alacağım. Bu temp'i aldıktan sonra bakın. Bu temp'i buraya ekledikten sonra aslında benim ne yapmam gerekecek arkadaşlar? Buraya artı artı yıldız this ifadesini koymam gerekecek. Ve benim burada aslında neyi arttırmam gerekiyor arkadaşlar yine? Sint'i, ama sint'e bu sefer temp'i vereceğim. O yüzden bakın ben buraya obje olarak aslında sint referansını vereceğim. Yani referans olarak aslında bunu tanımlamayacağım arkadaşlar. Burada. Şimdi bakın bu idiomun içerisinde ne yapıyorum? Ben temp'i yıldız this'le başlatıyorum. Yıldız this'le başlattıktan sonra bakın burada. Bu ne oluyor? Postfix olduğu için aslında burada. Burada son eke ön ek artı artıyı çağırıyoruz. Yani buradaki değeri aslında temp olarak döndürüyorum. Ama bakın yıldız this, this'i ne yapıyorum burada? Dikkat edin bakın. Burada bunun değerini temp'e atıyorum. Ama this'in değerini arttırıyorum. Yani aslında x burada işte on iken on bir oluyor. Ama geri döndürdüğüm değerde temp'i döndürdüğüm için burada sint'in içerisinde ne yapıyor aslında bu? Bu temp'in değerini aslında bana gösteriyor arkadaşlar. Ama yıldız this this artmış oluyor. Yani gösterdiği değer temp'in değeri oluyor. Ama this'in değeri artmış oluyor. Çünkü bir sonraki döngüde aslında kullanacağım bunu. Çok şık bir idiom gerçekten. Aynı mantıkla. Ne yapabilirim? Eksi eksi de yapabilirim. Buraya bu arada hani bunu geçmenize gerek yok ama sadece bir parametre aldığını göstermek için aslında ayırmak için koyuyoruz bunları. Ve gerçekten bu döngüyü de çalıştırabiliyoruz arkadaşlar. Şimdi bakın buraya geliyorum. Şöyle bir x operatör a y falan dedim burada. Şöyle alıyorum. Şurada. Ee, tabi bunu böyle yazmayalım artık. X'in değerini burada artı artı yapalım. Önce bir. Çalıştıralım. Bakın elli olarak gösteriyor. Ama sol taraftan artı artı koyarsam elli bir olarak gösteriyor arkadaşlar. Çünkü bakın birinde temp'i döndürüyorum. Diğerinde int'i. Yani aslında bu kendi değerini döndürüyorum. Peki şöyle yapalım. Şuraya geldim. Hatta artı artı böyle kalsın. Daha fantastik bir şey olsun. Şimdi x'in ilk değeri elli olacak. Buraya geldiğimde bakın bir sol taraftan arttıracak, bir sağdan ama sadece bir tanesini göreceğim. En aşağıda da aslında neyi görmem gerekiyor? elli ikiyi görmem gerekiyor arkadaşlar. X artı artı da tabii bunu şey yapamadı şu anda. X artı artının içerisindeki değerin içinde benim ne yapmam gerekiyor? Bakın. X'i burada elli gösteriyorum. Bakın burada X yine elli oluyor. Burada operatör overloading de artı artı döndüğü için this'in kendisini de update edip yapıyor. Öncelikten dolayı. O yüzden gösteremedim az önce. Ama X'i burada elli bir olarak şu anda atayabiliyorum arkadaşlar. Yani operatörlerin hepsini detaylı bir şekilde döndürüyorum. Şimdi bakın zamanı geldikçe bu sınıflara döneceğiz ama bu sınıfın içerisinde hepsini ben burada yazdım bunların, bir bakayım da. Ha, display'i yazmamışım. Bunu da bir sonraki ders yazarım arkadaşlar. Ama burada görmemiz gereken en önemli şey şu. Eksi eksi operatöründe bakın. Bunu direkt yapabiliyorum. Artı artı da ama direkt arttırma işlemini yaptığım için aslında burada ne yapıyor? Direkt aslında bana bu değerleri doğru bir şekilde burada verebiliyor arkadaşlar. Çünkü döndürme işlemini zaten burada böyle yapıyorum. Peki buna ihtiyacım var mıydı bu idioma? Aslında yoktu. Bunun direkt değerini de döndürebilirdim ama this'in kendisini update etmiş olmazdım arkadaşlar. O yüzden son defada bakın bir şöyle gösteriyorum bütün fonksiyonları. Kodları zaten GitHub'a yükleyeceğiz ama en azından şöyle bir bakın. Bütün hepsi tam mı değil mi diye. C P P'nin içerisine bakın, en baştan bir daha gösteriyorum kodları. Şöyle. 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 Artı, eksi, bölü, çarpı, yüzde, artı eşit, eksi eşit, çarpı eşit, bölü eşit, yüzde eşit, artı artı, eksi eksi. Bu ifadelerin hepsini detaylı bir şekilde yükledik arkadaşlar. Bir sonraki derste yine bunlarla ilgili örneklerimize devam edeceğiz arkadaşlar.